Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte
Bugün siz az önce arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi şey oldu.
video gitti.
Ee, e, iki iki üç tane silmek zorunda kaldım. Çünkü yer yoktu arkadaşlar.
Yani iki, bir tanesini az önce çektik ama hemen onu sildik. Çünkü çok saçma bir videodu. Arkadaşlar ücretsiz kutu açacağım. Amber çıkabilir. <laughs>
Evet arkadaşlar çıkabilir. O yüzden biz
Ne?
ee, arkadaşlar bunu koymuş. Çok bir sürü karakteri var ama onu koyuyor.
Arkadaşlar benim de şeyim var. Yani gör, göster, göster arkadaşım. Arkadaşım fotoğraf niye çekiyor?
Ekran görüntüsü aldım kanka.
Kanka oyun başladı ama.
Ben işe, sen dal ona, ben de bunu.
Ben dalıyorum dalıyorum.
Kutulara dal.
Onun parmağını görüyorlar lan.
Çünkü ben hep öyle oluyor bana. Nereye koysam parmağım geliyor. Ben de alttan
Kanka rozet attım bu. Supercell'den bana bedava geldi. Supercell teşekkür ederim.
yani Supercell bizim videomuzu görürse
Arka... Ne olur on beş bin like.
ona o, o atar sanki. Oyun onun oyunu bir kere. Onun oyunu çekiyoruz. Salak Rico.
Rico mu?
Rico çok kerisin.
Ana kazandık arkadaşlar. Az önce kaç maç kaybettik?
Aynen direkt hiçbir şey yapmadık. Bulldozer.
Kanka onu öldürebilir miyim? Ben öldürdüm. Ve birinci oluyoruz.
Nasıl?
Arkadaşlar. Şöyle ekranı biraz büyütelim.
Nasıl?
Dur bir saniye.
İnşallah çıkmaz amin amin.
Ee, ne oldu lan?
Gitti la.
Kamerayı.
Lan ne oluyor Kayra? Dondurdun oğlum.
Nazar değdi.
Tekrardan giriyor ya. Nazar dobi. Tövbe tövbe. Kayra ne yapıyorsun ya?
Hiçbir şey lan. İşimi yapıyorum.
İşini yapıyormuş. Susturmuş buna. Ya.
Şarj topu oynayacağız. Görevim var.
Dondu bu ha.
Büyüdüğünde geçer.
Ya Kayra ne yaptın?
Of ya.
Ya olmuyor.
Kapat. Uuu, dokuz yüklü geldi. Yusuf ben senin yerden çıkıyorum.